Bir kere İstanbul'da kesinlikle büyük bir deprem olacak.
Nasıl yani, sen benim söylediklerime katılmıyor musun?
Katılıyorum. Gülmekten katılıyorum. <laughs> Bir kere tezinizin hiçbir bilimsel dayanağı yok. <laughs>
Ulan o kadar hıcır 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 hıcır. Saydık ya, gösterdik ya, daha ne istiyorsun? Gösterdik ya, saydık.
Senin o grafiklerini yemek yerken gazete diye sererim masaya ben be. <laughs>
Sen şimdi yıkımı yüksek şiddetli bir tokadı hak ettin. Sen niye baktın? Sen de canın çekti.
Sen kime vuruyorsun be?
Bir dakika, bir dakika.
Rica ederim efendim, böyle bir dakika vurmayın rica ederim. Sayın profesörler, sayın doktorlar.
Vurma kardeşim, niye vuruyorsun?
Evet.
Al yapma buradan böyle.
Hayvan herif.
Bir dakika, hayır.
Utanmaz herif.
Hayır olmaz.
Köpek.
Hadi biraz öne doğru.
Şu profesörlerin haline bakın.
Bunlar güreş profesörü.
Olacak.
Olmayacak.
Olacak.
Olmayacak.
Olacak ulan.
Olmayacak ulan.
Olacak ulan.
Olmayacak lan.
Olacak ulan.
Ne yaptınız beyefendi?